Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz Anılar bölümüne hoş geldiniz.
Anılar şimdi gözümde canlandılar.
Şimdi şöyle bir gerçek var. Arabayı ilana koyarsınız, üç ay satamazsınız. Araba bir başkasına geçer. İlanda olmadığı halde elli bin lira karına satılır. Bu nasip kısmet olan bir şey. Yıl iki bin on üç iki bin on dört. Ben bir toptancı firmasında çalışıyorum. Şirketin üç dört tane arabası var. Benim de iki tane patronum var. Patronun bir tanesine A patron diyelim, bir tanesine B patron diyelim. Şirkette sürekli araçlar değişiyor. Biz de sürekli ticari araç alıyoruz. İşte transporterdir, kedidir falan bunları alıyoruz. Toptancılık yapıyoruz. A patron gidiyor Trabzon'dan bir tane kedi alıyor geliyor. Kediyi köylünün birine satıyor. Takas ediyor. Kediyle Corsa'yı değişiyor. İki hafta sonra kediyi geri alıyor. Başka birisine satıyor. İki hafta sonra başkasından kediyi geri alıyor. Başka birisine satıyor. Bu adam aynı arabayı hiç ilana koymadan üç farklı kişiye satabiliyor. Bu sattığı arabadan da ettiği karı da yengeye bir tane jet de alıyor, Fiesta alıyor. Böyle bir karlı ticaret yapıyor yani. Arabaların hiçbirini de ilana koymuyor. Bir tane de B patronu var. Lan arkadaş B patron da bir lira kar edemiyor arabadan. Bir gün biz bu B patronuyla Ankara'ya gittik. Ankara'da dayısında Chrysler üç yüz C var. Yıl iki bin on üç. Chrysler üç yüz C bizim patron bir oturdu. Koltuk öne gitti. Direksiyon geri geldi. Patron dedi ki bu araba benim olması lazım dedi. Patron dürtüyorum böyle. Abi etme gitme saçmalama. Bu arabadan Isparta yok. Bu araba Amerikan arabası. Parça bulamayız bilmem ne edemeyiz falan dedim. Patron dinlemiyor beni. İlle diyor bu arabayı alacağız. Ben bu arabayı bineceğim. Bu araba benim olması lazım diyor. Araba kimde? Dayısında. Derken velhasıl biz arabayı aldık. Araba nasıl? Kaporta boya hatasız boyası. Tamam mı? Tamam. Arabayı Isparta bir biniyoruz. O zamanlar tabii Amerikan arabası yok. Chrysler üç yüz C bilen yok. Araba üç bin motor horul horul gidiyor. Biz Isparta krallar gibi geziyoruz. Piyasa yapıyoruz, şekil yapıyoruz, şükül yapıyoruz. Derken tabii biz şirket aldığımız için arabayı ara aldığımız arabayı iki ay sonra üç ay sonra satıyoruz. Arabayı da mala çeviriyoruz. Mal alıyoruz, mal satıyoruz falan. Arabanın satılma vakti geldi. Arabayı ilana koyduk. Bir tane müşteri geldi. Adam arabaya bir baktı. Adam arabayı ekspere bir soktu abi. Araba taklalı çıktı. Tavan değişmiş arabanın. Eyvah abi etme gitme. Hemen dayısını aradık. Dayı senin bize sattığın hatasız bu araba taklalı çıktı. Şöyle oldu böyle oldu. Vallahi dayı ben bilmem. Bana hatasız verdiler. Öyle böyle sen benim yeğenisin falan filan. Bu araba bize girdi abi. İşte aradan zaman geçti. Tabii biz de bu arada patrona şakalaşıyoruz. Lan abi habi sattığın arabadan beş lira kar et. Habi sattığın arabadan bir lira kar et diye patrona, patrona takalaşıyoruz. Bir gece patron beni aradı. Sıttık dedi hadi Alanya'ya gidiyoruz. Lan abi ne edeceğiz Alanya'da? Araba alacağız geleceğiz. İyi tamam abi gidelim. Isparta'dan bastık gittik Alanya'ya. Araba bir geldi. Touareg. Abi sen bunu mu alacaksın? Bunu alacaksın. Lan abi etme gitme. İlla diyor ben Touareg alacağım. Abi bu araba beş silindir çalışıyor diyorlar. İyi değil diyorlar. Tutulmaz diyorlar. Yok illa bunu alacaksın diyor patron. Gece vakti Alanya'da bir de bir tantuni mantuni ısmarladılar. Arabanın yirmi beş bin lirasını nakit verdik. elli bin lirasına senet verdik. Biz bu Touareg'i aldık geldik. Abi Touareg'de bir yakıyor bir yakıyor düşman götüne. Şirkette üç tane dört tane şirket arabası var. Bütün illeri, köyleri, kasabaları geziyor.
Şirketin arabalarını yaktığından fazla bizim patron Touareg yakıyor. Patron da sağ olsun bizim gösterişi gösterişi sever abi. Patron evi ön sokakta, bakkal arka sokakta, bakkala bile adam Touareg'le gidiyor. Ay sonu hesaplamaları yapıyorum. İşte atıyorum şirket arabaları üç bin lira para yakmış. Bizim patron araba hiç gezmediği halde beş bin lira para yakmış. Böyle bir yakın araba. Arabayı biz yetmiş beş bin liraya aldık. Patron tabii biz de kalkıyoruz. Ha inşallah bu arabadan kar edecek diye. Patron arabayı seksen beş liraya ilana koydu. İşte soranlar edenler falan var. Arabaya seksen lira para verdiler. Patron vermem, inan ki vermem. Arabayı yakarım, ben bu arabada kar edeceğim. Vermem arabayı diyor. Ben dedim ki patrona abi seksen lira verdiler. Arabaya gel ver. Zaten biz bu arabayı senetle aldık. Senedin vadesi gelesiye kadar biz bu arabanın parasını mala çeviririz. Mal da zaten kazanırız dedim. Patron yok inat ediyor habire. Araba ilanda bekliyor. İzmir'den bir müşteri geldi arabaya. Abi araba nasıl? Araba güzel. Şöyle araba, böyle araba falan. Tabii o zamanlar eksper mesper çok fazla yok. Adam geldi. Adam böyle elinde bir çanta, çerçevesiz gözlük. Arabaya bakacağım dedi. Buyur abi bak sağına soluna baktı, her tarafına baktı. Biz de adama arabanın evraklarını verdik. O zamanlar işte şey oluyordu. E, arabanın vize kağıtları saklanıyor, bakım kağıtları saklanıyor. Vize kağıdı şu, ağır kusurları şu, hafif kusurları şu. Bunlara falan bahsediliyordu. Biz adama arabanın bütün evraklarını verdik. Adam başladı incelemeye derken adam üç saat boyunca arabayı inceledi. Yani biz artık işe döndük, çalışıyoruz, çalışıyoruz. Adam dükkanda kağıtları çıkarıyor, inceliyor, bakıyor, sağına bakıyor, soluna bakıyor, sürekli arabayı inceliyor. Adam kafayı bir kaldırdı abi. Dedi ki bu arabanın kilometre geri çekilmiş dedi. Lan abi olur mu? Biz bu arabayı dostumuzdan aldık, tanıdığımızdan aldık, şöyle ettik, böyle ettik. Yok dedi, arabanın kilometre geri çekilmiş dedi. Abi etme etme. Bir baktık arabanın kilometre iki yüz bin geri çekilmiş. <laughs> Arayı veriyoruz Alanya'yı gari. Abi etmeyin, şöyle etmeyin, böyle etmeyin. Bu arabanın kilometre geri çekilmiş. Onlar diyor ki biz bilmiyoruz kardeşim. Arabayı size vereli iki ay oldu, üç ay oldu, şöyle oldu, böyle oldu. Geçmiş gün yanlış hatırlamıyorsam biz bu arabayı elli sekiz liraya mı zor verdik? altmış sekiz liraya mı zor verdik? Bu adam bu arabadan zarar etti. İkinci zarar oldu artık. Patron habire zarar ediyor, habire zarar ediyor. Aldı arabadan bir lira kar edemiyor bu adam. Bir gün yolda geliyoruz. Arabada üç kişiyiz. Önümüzde de bir tane B M W gidiyor. Şimdi ben de ufaklığımdan beri B M W'ciyim. B M W'leri seviyorum, sayıyorum. Onların yarışlarını izliyorum falan. Eskiden o kadar çok B M W manyağıydım ki ben. Ankara'da bana bir tane B M W'nin plakasını söyle. Hangi yarışa girmiş, kaç yarış kazanmış, kaç değişeni var, eski sahibi kim, kim almış, kim satmış, bunların hepsini bilirdim. Eskiden bu kadar manyaktım yani. Ufaktan gelen bir B M W aşkı var bizde. Önümüzde bir tane B M W gidiyor. Patron dedi ki ben dedi B M W'nin beş kasasını seviyorum dedi. Patron yanındaki adam dedi ki hadi lan oradan dedi. Sen daha dedi üç kasayla beş kasanın ne olduğunu bilmezsin dedi. Ben de şöyle patronun omzunu sıvazladım. Dedim ki merak etme abi dedim. Biz de anamızın karnında öğrenmedik dedim. Sen de zamanla öğrenirsin bunu dedim patron. <laughs> Patron bu lafa alınmış bizim. Tabii patron bize bir şey söylemiyor. Arada patron iki üç gün kayboldu abi. Patron bir geldi Ankara'dan B M W beş yirmi E altmış almış gelmiş seninki. İşte B M W aldım, şöyle aldım, böyle aldım, araba şöyle güzel, araba böyle güzel falan diyor. İyi abi hayırlı olsun. Patron arabayı kullanmaya falan başladı. Gene şirketin bulunduğu muhitte biz krallar gibi geziyoruz. O zamanlar E altmış B M W, gerçi şimdi moda da o zamanlar daha farklı bakılıyor tabii. Lüks segment olarak bakılıyor E altmış B M W'ye. Biz şirketin olduğu muhitte sırayla biniyoruz, geziyoruz, piyasa yapıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Arabanın kusuru var.
Araba iki yüzden sonra şerit değiştiriyor böyle. Habire sağa sola gidiyor geliyor. Araba durmuyor yani yolda. Tabii patron da sürekli transporter kullandı. Kediler kullandı. Hep önden çekerler araba kullandı. Adam arkadan çekecek arabaya. Tecrübesi çok fazla yok. Bu arabanın da zamanı geldi. Biz bu arabayı satacak olduk. İlana koyduk. O zamanlar E altmışlar yanlış hatırlamıyorum yetmiş beş bin lira mıydı? seksen beş bin lira böyle bir fiyatlardı yani. Arabayı ilana koyduk. Arayan yok, soran yok. Patron diyor ki bundan da kâr edeceğim bu sefer diyor. İyi abi bize dalga geçiyoruz. İnşallah edersin. İnşallah bir lira kazanırsın. Kemer'den bir tane Peugeot dört yüz elli takas geldi. Ama biz arabayı hiç görmedik. Adamla konuşmuş patron. Adam demiş ki ben demiş Kemer'den Antalya'ya geleyim. Siz de Isparta'dan Antalya'ya gelin. Biz demişler burada Antalya'da arabayı değişelim demiş. Tamam dedik. Biz burada Isparta'dan Antalya'ya gittik. Adam da Kemer'den Antalya'ya geldi. Araba eksperin önünde. Abi arabayı bir gördüm. Araba pavyon sarı. Ne taksi sarısı ne normal sarı. Araba bildiğin pavyon sarı. Patron dürtüyor abi. Bu araba değil değil mi? Bu dört yüz elli değil değil mi diyor. Herhalde bu sıttık falan diyor. Abi etme etme bu araba pavyon sarısı olmaz buna değişemeyiz falan diyorum ben. Üstüne de kırk sekiz bin lira para alacağız diye anlaşmış patron. Adam da arabayı harbiden pavyonda kullanıyormuş yani o adam da. Çok cırtlak bir sarı. Arabanın kaput siyah folyo kaplama, tavan siyah folyo kaplama, bagaj siyah folyo kaplama. Arabanın arka camında da ibre işareti var. Eskiden bunlar meşhurdu. İbre işareti var. Vardım gittim. Arabanın kapıyı ben bir açtım abi. Arabanın içinde bir sürü mor ışık var. Adam ekstra mor ışık yapmış arabanın içine. Yani kapı deliklerinden ışık olur ya eski arabaların. Adam kapı deliklerinden kablo çektirmiş, araba içi komple mor ışık yaptırmış. Şöyle ettim, eyvah dedim olmaz abi etme gitme bu araba olmasın falan. Sıttık edecek bir şey yok dedi, buraya kadar geldik arabayı alacağız abi dönebiliriz. Isparta yakın. Yok dedi bu arabayı alacağız. Arkaya kafayı bir çevirdim. Arabada on altı tane hoparlör var. Yengeleri gezdiriyormuş, piyasa yaptırıyormuş falan filan. Her tarafta araba mor ışık. Biz baktırdık, ekledik, ekspere soktuk bu arabayı. Bir şey oldu, biz Kemer'e gittik. Satışı Kemer'de vereceğiz. Üstüne de kırk sekiz bin lira para alacağız. beş yirmide indik, karalar bağladık, sarı pavyon sarısı dört yüz yediye biniyoruz. Arabada kondisyonu iyi değil. Tavan kaplama, kaput kaplama altında ne var belli değil. O zamanlar eksper yeni yeni yeni, yeni meşhur. Kemer'e vardık. Noterde satışı verdik. Adam bize kırk bin lira parayı ver dedi. Adam bize sekiz bin lira daha verecek. Adam öyle oluversin dedi. Lan abi nasıl öyle oluversin? Yok bir şey olmaz dedi. Ya sekiz bin lira siz oluversin dedi. Lan abi etmek etme olmaz öyle şey falan filan. Şimdi zaten bir satış yaptık. Adam da sekiz bin lira verecek diye bekliyoruz. Adam bize sekiz liraya kilitledim oradan bir. Pavyon sarısı dört yüz yediyi üstünde kırk lira alarak kırk sekiz lira alacaktık. kırk lira alarak aldık geldik. Akşam vakti Isparta'ya girdik arabayla. Petrolün birine vardık. Dedim ki folyoları sökeyim ben dedim. Arabaya bir bakayım dedim ben de. Arka bagajın folyoyu bir asıldım abi. Folyonun altı direkt macun. Normalde macun atılır, üstüne astar atılır, üstüne boya atılır ya. Bunların hiçbiri yok. Direkt macun. Eyvah dedim şimdi sıçtık bok yedik. Ondan sonra ya dedim tavanda macunluysa ya dedim kaputta macunluysa ben yanıyorum yanıyorum. Patron dedi abi gel gel çabuk şuna bak dedim. Patron kızıyor bana sen bu folyoyu niye söktün de şöyle ettin de böyle ettin de falan. Dedim ki bu araba bize girdi ama dedim gol gibi girdi bu araba. Edecek hiçbir şey yok. Arabayı aldık. Arabanın hoparlörü söktüm ben.
O zamanlar geçmiş gün hoparlörü bin altı yüz liraya falan sattım. İşte S yirmiler var, Oval altı yüzlük Pioneer'lar var, Twitter'lar var falan. Ben bunları bin altı yüz liraya falan sattım. Patron dedi ki arabayı al sen sıttık dedi bana. Arabayla eve git dedi. Ben dedim bu arabayla eve falan gidemem dedim. Mahallede bana pezevenk derler dedim ben de. Ben dedim bu arabayı binemem dedim ben de. Bizim dükkanın bulunduğu yer şurası. Biz arabayı millet araba bizim olduğunu bilmesin diyerekten arabayı ta üç sokak öteye koyuyoruz yani. Kimse bu arabanın bizim olduğunu bilmesin diyerekten. Millet bize pavyoncu demesin. Cırtlak sarısı arabayla pavyoncu demesin. Kötü hal almayalım diyerekten. Arabayla binemiyoruz yani ister istemez. Arabanın bagaj macununu, tavan kaplama, arkada ibre işaretleri falan var. İbre işaretleri falan söktüm ben. Arabaya binemiyoruz. Dedik edecek bir şey yok. Biz dedik bu arabayı ilana koyak. İlana koyduk biz bu arabayı. Lan bizim tanıdığım bir tanesi yapıştı geldi ben bu arabayı alacağım diye. Lan abi bu araba dosta gidecek bir araba değil. Etme etme sen bu arabayı alma. Yok illa ben bu arabayı alacağım. Abi bak bu araba pavyonda kullanılmış. İçi mor ışık dolu bu arabanın. Pavyon sarısı araba yok illa bu arabayı alacaksın dedi. Bu adam bizden bu arabayı aldı. Adam da arabayı bir beğendi dört yüz yediyi. Arıyor adam beni. Sıttık diyor. Başka diyor böyle diyor dört yüz yedi gibi pavyon gibi arabam varsa gelip alayım ben diyor. Yol çok güzelmiş diyor. Ben diyorum ki biz bir daha diyorum böyle diyorum pavyon gibi araba almayız diyorum ben de. Bu adam bu arabayı pavyon sarısı dört yüz yedi ilana koydu. Bir baktım araba ilanda. İlana ben bir girdim adam altına döşemiş. Aracımız fuar amaçlı Benetton Formula sarısına kaplanmıştır. Aracımız çok ilgi çeken bir arabadır. Şöyle gösteriştir, böyle gösteriştir derken bu adam bu arabayı sattı abi. Bizim patron da hala kar edemiyor, hala kar edemiyor. Aldığı araba zarar, sattığı araba zarar. Biz de hala takılıyoruz. Lan abi aldığın arabadan bir lira kar et, ha bir lira kar et falan diyerekten. Bu dedi ki ben dedi sıfır araba alacağım dedi. iki bin on dört yılında sıfır araba alacağız. Tamam abi alalım ha dedik şükür sonunda iyi bir araba alacağız. Buradan Antalya Başaran'a gittik biz. O zamanlar iki bin on dörtte sıfır otomatik jet alacağız abi. Comfort Line paket. Anlaşmalar anlaşmalar yapıldı. O zamanın parasıyla da sıfır Jetta altmış sekiz bin lira mıydı, yetmiş bin lira mıydı böyle bir paraydı yani. Otomatik D S G. Paratro halledildi. Başaran da bizi bir yere soktular. Bütün Jetta'lar siyah. Hepsi sıra sıra böyle boy boy Jetta'lar. İşte bir tarafta Trend Line paketler, bir tarafta Comfort Line paketler, bir tarafta High Line paketler. Adamlar paket paket arabaları ayırmışlar. Adam dedi ki Başaran'ın satış görevlisi. Arkadaşlar şu ilk sıradaki araba sizin dedi. İşte arabanın bakımları şöyle olur. Castrol yağ kullanın, benzini Shell'den alın, şöyle edin, böyle edin diye bize briefing veriyor. Bizim patron dedi ki ben bu arabayı istemiyorum dedi ya. Ben üçüncü sıradaki arabayı istiyorum dedi. Lan abi saçmalama ne diyorsun sen? Bu arabanın hepsi aynı. Arabanın hepsi, hepsi sıfır. Hepsi siyah, Jetta, hepsi Comfort Line. Sen niye böyle ettin? Yok dedi ya. Üçüncü sıradaki Jetta dedi gönlümesin dedi. Satıştan sonra dedi ki vallahi abi dedi bana fark etmez. Bu dedi on beş yirmi arabanın hepsi dedi konfor istediğimi verin ben size dedi. Benim için de tek fark eden ben dedi faturadaki şasi numarasını değiştiririm, motor numarasını değiştiririm, ben size arabayı veririm dedi. Patron dedi ki iyi üçüncü sıradaki olsun dedi. Adam da iyi tamam abi hay hay dedi. Gitti faturaları motorları değiştirdi geldi. Biz sıfır Jetta'yı aldık. Şimdi sıfır arabaya biniyoruz gari. Havamız bin beş yüz. Şimdi biz bu arabayı gene iki ay üç ay sonra satacağız ya, ben bunu biliyorum. Arabayı satacağız diye ben arabanın hiçbir jelatinini sökmedim abi. Ekrandaki jelatin duruyor. Vitesin üstünde naylon var. Naylon dahi duruyor. Arabanın koltuklarında kılıf var. Kılıflar duruyor abi. Koltukları kılıfın üstünde ben kılıf aldım. Yani poşetin üstünde kılıf aldım. Arabanın poşetleri hiç sökülmedi. Vitesin naylon poşeti var. Onun üstünde kılıf aldım. Ekrandaki jelatinin hiçbirini sökmedim ben.
Biz bu arabayı böyle biniyoruz. iki ay üç ay bindik biz arabaya. Arabanın kilometresi on üç bin kilometreye geldi. Bu arabayı biz satacak olduk. Arabayı ilana girdik. Arabamız hatasız, boyasız, tramersizdir. Arabamız ilk sahibidir. Arabamız yetkili servis bakımlıdır. Arabamızın işte üç yıl beş yıl garantisi vardır. Araba sıfır ya, biz tabii göğsümüzü gere gere bir boy şey giriyoruz, ilana özellik giriyoruz böyle. İzmir'den müşterinin biri çıktı geldi. Abi hoş geldin, beş geldin. Adamı karşıladık, aldık mı aldık. Adam dedi ki ben bu arabayı ekspere sokacağım dedi. Lan abi saçma saçma konuşma. Ne eksperi? Sıfır araba, işte garanti belgesi, işte aldığımız yer, işte Başaran burada Antalya'da. Gidebilirsin, bakabilirsin. Bunlar garanti belgeleri. Adam dedi ki yok dedi, ben arabayı ekspere sokacağım dedi. Biz de şöyle göğsümüzü gerdik. İstediğin ekspere sok abi dedik ya, bizim için sıkıntı yok dedik. Adam arabayı ekspere bir götürdü. Exper bize bir rapor verdi abi. Araba komple boyalı çıktı. <laughs> Allah'ım kafamızı dağlara taşlara vuruyoruz. Kafa gitti bizim yani. Sıfır aldığımız araba bile komple boyalı çıktı. Kafamızdan aşağı kaynar sular dökülüyor. Araya veriyoruz başaranı, araya veriyoruz satış danışmanlığı, netçi. Sıfır aldığımız araba komple boyalı çıktı yani. Yıl iki bin on dört. Ondan sonra aklıma benim Doğuş geldi. Ondan sonra Doğuş'u araya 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 biz Doğuş'un numarayı bulduk. Arıyorum Doğ- Doğuş'u şimdi, hararetliyiz, alev aleviz, yanıyoruz. Sıfır aldığımız araba komple boyalı çıktı, bilmem ne oldu. Abi şase numarası şu, aldığımız tarih şu, bak biz Antalya Başaran bayisini aldık bu arabayı, şöyle oldu böyle oldu. Doğuş'takiler bana dediler ki sizin aldığınız arabaya Endonezya'da dolu vurmuş dediler. <laughs> Lan abi nasıl olur? Etmek etme nasıl Endonezya'da dolu vurur? Dedi ki sizin aldığınız serideki üretimdeki araçlara Endonezya'da dolu vurmuş. Bundan dolayı böyle sizin aldığınız evraklarda, faturalarda bunun en altını yazıyor diye söylediler bize. Şimdi araç alıyorken de bir sürü evrak imzalıyorsun. Yok garanti belgesi imzalıyorsun. Ne bileyim servis garantisi imzalıyorsun. Şunu bir sürü evrak imzalıyorsun. Bunlar sayfa sayfa evraklar. Bunların hiçbirini biz okumadık tabii haliyle. Patron bir hoş, ben bir hoş. Gene arabadan beş kuruş kar edemedik biz. O arabayı da altmış sekize mi aldıydık, yetmişe mi ne aldıydık? elli beşe zoran verdik bu arabayı da. <laughs> Velhasıl kelam arkadaşlar, ben o şirkette çalışıyorken patron benim gördüğüm, gözle gördüğüm bir lira kar edemedi. İlk başta da söylemiştim, nasip kısmet denilen bir şey var. Tabii her insanın nasibi kısmeti ayrıdır. Ben bu arabayı üç ay satmaya çalıştım, bir lira kar edemem. Başkasına geçer araba, başkasının kapının önündeki araba satılır. Arkadaşlar bu anılar serimizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Diğer anılar bölümünde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.